Merhabalar sevgili izleyicilerim. Size çok güzel videolar hazırlıyorum. <clears throat> Şimdi artık evimde e, daha rahat sürekli bir ofis kurduğum için çalışabileceğim. Sizinle dertleşebileceğiz, konuşabileceğiz. Uzun gecelerimiz olacak. Yine zaten e, korona günlükleriyle <laughs> evlere kapanmış durumdayız. Şimdi ben e, birazcık bu e, konuda, e, yani hangi konuda, aşk konusuyla ilgili yaşanılan sıkıntılardan bahsetmek istiyorum. Çünkü e, ofiste yapılan on danışmanlıktan sekiz tanesi aşk acısıyla alakalı. E, şimdi tabii günümüz koşullarının da verdiği bir takım sıkıntılar var. İnsanların maddi sorunları, e, diğer kişilerin ilişkilerin içine çok çabuk girebilme, üçüncü kişilerin e, sebepleri, işte hepimizin bir şekilde şu an pandemi var ama evet ama sosyal ortamdan, internetten e, tanışmak, konuşmak gibi ikili ilişkileri bozan e, bir sistemin içinde de bulunuyoruz. Şimdi e, biliyorsunuz fal bakıyorum. E, doğum haritası çıkarıyoruz. Detaylı analizler yapıyoruz. Kendi ofisimde de var. Biliyor herkes zaten artık bunu. E, o yüzden bu gece sizinle e, bu konuşmaların dışında Katina aşk falıyla e, bir bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakım. E, işte nasıl bir süreç bekleyecek bizi ex aşklarla ilgili, e, yarıda kalan ilişkilerle ilgili ya da şu an küstüyseniz, e, konuşmuyorsanız, engelliyseniz e, ya da arada ciddi problemler varsa e, bunlarla ilgili bir açılım olacak bu. E, şimdi tabii videoyu açtığınız zaman e, özellikle karşınıza denk geliyorsa hep söylediğimiz bir rezone olayı vardır. Yani bir mesaj mutlaka evrenden e, ve benden size vardır ki geliyordur. Şimdi <clears throat> şunu e, açıklığa kavuşturmak istiyorum beklentisi olan insanlar için. Birlikte oldukları kişi gelecek mi? Ya da gelirse hayırlı olacak mı? Nasıl bir e, ilişki bekliyor onları? Onlardan bahsedeceğim. Çayımdan bir yudum da aldım. <clears throat> Şimdi tabii e, masaüstü görüntüsü olmadığı için elimdeki kartlarla size bir yelpaze açılımı yapacağım. <laughs> Tabii ki ismini ben uydurdum. Şimdi e, baktığımız zaman kartlarımızda şimdi tek tek göstereceğim size. E, Katina Deste falı biliyorsunuz aşkta çok önemli e, bir fal. Yani aşk konusunda genellikle buna bakarız. Bu e, kart destesinden yardım alırız. Şimdi Abanoz serisi zaten ne dedik? Ayrılmış aşklara bakacağız. E, hüzün ifade eden aşklara bakacağız.
Problemli ex aşklara bakacağız diye. Şu an problemli bir süreç devam ediyor diyor. Zaten e, biliyorsunuz kart fallarının önemli bir kısmını astroloji oluşturur. Astrolojik bilgiler oluşturur. Şu anda da yirmi yedi Aralık ve otuz bir Aralık tarihinden sonra zaten bir takım şeyler düzene girecek. O yüzden beklediğiniz haberlerin gelmemesi çok normal. Ne yapacağız? Ocak ayını atladıktan sonra on yedisi ve yirmi birine doğru daha ziyade barışma çubukları gelecek. Ama genel baktığımız için tabii kişiye göre değil, biraz daha genel analiz yapıyoruz. Şimdi bu videoyu izleyenler ve benim e, ilişkilerim diyeyim. <laughs> E, fareler kartı e, dış etmenlere açık bir ilişki yaşadınız diyor. Ortak arkadaşlıklar, onun çevresi, yakınları, belki de ailesiyle ilgili ciddi problemler yaşadınız ve bunlar da ilişkisinin bitmesine sebep oldu diyor. Yani mevcut koşullardan bahsetti şu anda bize Katina. Peki nasıl bir kişi ve ne hissediyor diye sorduğumda aslında ilişkinin artık e, ilerlemesiyle ilgili zaten ex aşk dediğimiz ilişkiler uzun bir vadeye yayılmıştır. Kısa süreli ilişkiler değildir. Artık o kadar e, birbirinizle zaman geçirdiniz ki diyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz aşk doğallığı sever. Çok taktik ve yapay olursak elimizden uçup giderler. O yüzden taktikten uzak kalacak. E, o da diyor siz de yani taktikten uzak bir ilişki yaşamak zorundasınız. Ve üçüncü kişileri tamamen e, ilişkinizden bertaraf edin, çıkarın diyor. Zaten partnerlerinizin kesinlikle ve kesinlikle sosyal çevreleri, arkadaşları, iş çevresi, her şeyinden uzak durun. Çünkü hakikaten çok büyük bir dezavantaja dönüyor zaman içerisinde. Diğer kombinasyonlarımız ise e, şu anda bir haber gelemeyeceğini anlatıyor. Zaten Aralık ayında biliyorsunuz Eylül'den başlayan retrolar vardı. Aralık ayında da sürekli bir kare açılar yaşadık. Güneş Neptün kavuştu. Jüpiter'le Merkür girdi bir ara çıktı, bir şeyler oldu. Zaten iletişime kapalı herkes. O yüzden ne yapacağız? Yeni yılı bekleyeceğiz. Ee, ister istemez yeni yıldan sonra bir takım şeyler düzene girecek. Bunları biliyor olacağız. Şimdi açılımımız bunu söylerken <clears throat> yedi kartımız. Şunu da sormak istiyorum. Peki bu süreçte biz ne yapmalıyız? Çünkü biliyorsunuz yirmi bir Aralık'ta ciddi bir kuşak değişimi oldu ve e, herkesin fikirleri, zikirleri çok değişti. Yani ne olacağı kestirilemez bir hale geldi karşı tarafımız ve partnerlerimiz. Şimdi buraya baktığımda ve ne yapmalıyız diye sorduğumda gördüğünüz gibi kadın silüet kartları var e, burada. Yani şu kartlarımız bize diyor ki Kesinlikle geçmişini sorgulamayın. Şimdi bir insanın geçmişini sorgularken kendi geçmişimizi sürekli göz ardı ediyoruz. Bunu ben de yapıyorum. <laughs> Çok yani karşıdaki hiçbir şey yapmasın, her e, haltı biz yiyelim gibi. E, bu olmuyor işte arkadaşlar ve karşılıklı geçmişlerinizi bertaraf ederek yeni bir başlangıç yapmalısınız diyor. Zaten size önerim, e, geçmişten gelen bir partner de olsa, bitmiş bir ilişki yeniden de başlasa kesinlikle ve kesinlikle eski sorunları, kaygıları ve sıkıntıları ilişkin içine asla sokmayın. Farz edin yeni tanışmışsınız, yeni birbirinizi seviyorsunuz, yeni birbirinizle birliktesiniz. Bu şekilde devam ederseniz ilişki daha kalıcı olur. Yani biraz empati kurarak aslında toplum olarak karşımızdaki kişiyi e, anlamaya ihtiyacımız var. Yani bunu hepimiz yapıyoruz zaman zaman. Yani ufak bir dertleşme gibi de olsun bu açılış videomuz. E, üç günde bir, e, dört günde bir videolarımız gelecek ya da anlık bir açılım aniden böyle canım isteyebilir, <laughs> açabilirim size. E, velhasıl kelam dediğimiz gibi bu kuşaktan sonra bir bakmak istedim. E, sorunları ve ilişkimizin özetini böyle anlattı fal kartlarımız. Yapacağımız şeyi de söyledi. İnşallah hepinize ışık, şifa, yol olur. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum. İyi